Evet hanımlar beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki dersin testini çözmeye devam edeceğiz. Yine kağıdımı aldım, kalemimi aldım. Başlıyorum. Her bir soru 5 puandır. Dediğim gibi 60'ın altında aldıysanız dersi bir tekrar edin. Şimdi birlikte çözelim. Senkron programlamada işlemler nasıl gerçekleştirilir? Aynı anda yapılır. Hayır. Hiçbir zaman aynı anda yapılmaz. Sıralı olarak yapılır. Yani evet. Rastgele sıralanır. Hayır. Ters sırayla yapılır. Hayır. Yani birinci sorunun şıkkı B. Doğru cevap B. CPU'nun doğası gereği nasıl çalıştığı söylenir. Paralel çalışır. Hayır. Asenkron çalışır. Hayır. Ardışık olarak çalışır. Evet. Rastgele işler yapar. Yani bu <laughs> saçma bir cevap. Burada ikinci sorunun doğru cevabı C şıkkı. Şimdi asenkron çalışma bir illüzyondur. Dokümanda bundan bahsetmiştim. Yani CPU her zaman senkron çalışır. Biz sadece işlemlerin sırasını değiştiriyoruz. Hani o işlemi atla, şu işleme bak, sonra da o işleme geri dön şeklinde değiştiriyoruz. Ama program her zaman yukarıdan aşağıya adım adım satır satır çalışır. Paralel çalışmaz. CPU hiçbir zaman paralel çalışmaz. Bazı yöntemlerde paralel çalıştırmayı sağlıyoruz. O da şöyle. Biliyorsunuz hani çift çekirdek, 3 çekirdek, 4 çekirdekli işlemciler var. Yani günümüzde zaten tek çekirdek işlemci kalmadı. Tek çekirdek olması da bambaşka bir durum. Orada da yine başka bir şekilde işlemler yapılıyor. Paralel çalışma dediğimiz şudur. Bir çekirdek bir işleme bakarken diğer çekirdek başka bir işleme bakabilir. Birbirinden bağımsız çalışabilir. Yani sonuçta bir bilgisayar, örnek veriyorum. Bir bilgisayar müzik çalıyorsa diğer bilgisayarda ben hani video izleyemez miyim? Aynı mantığı yapıyoruz aslında. Bir işlemcinin içerisinde bir çekirdek müzik çalarken bir çekirdekse şey yapıyor, video oynatıyor bize. Bu biraz daha farklı işliyor. Asenkron programlamaya girdiğimde ondan daha detaylı bahsedeceğim. Bu asenkron, yani paralel çalışma dediğimizde asenkron çalışma dediğimiz arasındaki fark budur. Asenkron çalışma, yani paralel çalışma farklı çekirdeklerin çalışması. Asenkron çalışmada ise tek bir çekirdeğimiz var elimizde. Şimdi bizim yazdığımız programın her birinde tek çekirdek olacak. O tek çekirdek kendi içerisinde işlemin sıralamalarını değiştiriyor veya biz değiştiriyoruz. Git şuna bak, ondan sonra buna geri dön şeklinde. O yüzden CPU, yani bir çekirdeğiniz her zaman yukarıdan aşağı senkron biçimde çalışır. Her zaman. Ama diğer çekirdek ne yapıyorsa yapsın, bize ne kardeşim. Bu yüzden doğru cevabımız C.
Senkron programlama için en uygun açıklama nedir? Kodların yukarıdan aşağıya doğru sıralı olarak çalışır. Kodlar aynı anda çalışır. Kodlar işlemcinin hızına göre çalışır. Kodlar sırasız çalışır. Buradaki cevabımız artık doğal olarak A şıkkı. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Çünkü yukarıda da buna benzer sorular çözdük. Kodlar her zaman yukarıdan aşağıya doğru. Yani bu yukarıdan aşağı tabirini şundan kullanıyorum. Hani nasıl aklınıza bunu canlandırabilirim bilmiyorum. Sıralı, yukarıdan aşağıya adım adım. Hiç fark etmez. Bu şekilde çalışır. O yüzden cevabımız A şıkkı. 4. Programın başlangıç ve bitim noktası nedir? Neresidir? Bir önceki dersten hatırlayın. Program CS dosyası içerisinde class program yazıyordu. Onun içerisinde main metodu vardı. Main metodunun ilk o süslü parantezinin ilk kısmı benim programın çalıştığı, son kısmı ise benim programımın bittiği yerdi. Bunu hatırlıyorsunuzdur umarım. Console.readline metodu hayır. Read veya readline. Readline'ı göstermedim ama hiç fark etmez. Console.readline metodu değil. Main metodunun blokları yani süslü parantezleri, scope artık ne derseniz doğru. Program CS dosyası hayır. Yani dolaylı yoldan doğru ama hayır. Main metodunun içerisi. Bloklar arası. Bloklar arası doğru ama neyin blokları arası? O yüzden main metodu blokları benim doğru cevabım. Dördüncü sorunun cevabı B diyorum. 5. Asenkron programlama ile ilgili doğru ifade hangisidir? İşlemcinin doğal çalışma biçimidir. Hayır, senkron çalıştığını söyledik. Yani bir çekirdeğin doğal çalışma biçimidir. Senkron çalışma. Asenkron değil. İşlemler sırayla yapılır. Doğru. İşlemlerin sırası değiştirilebilir. İşlemler sırayla yapılır derken asenkron programlama ile ilgili doğru ifade hangisidir? Bu doğru değil. İşlemler sırayla yapılır değil. İşlemlerin sırası değiştirilebilir. Evet, değiştirilebilir. Her zaman işlemciyi hızlandırır. Hayır. Yanlış yaptıysanız senkron eş zamanlı programlama başlığına bakabilirsiniz. İşlemlerin sırası değiştirilebilir. Bu bizim asıl açıklamamızdır. Burada bir problem daha var. Onu asenkron programlamada anlatacağım size. Bir işlemin sırasız bir şekilde çalışması, eş zamansız çalışması o işlemin kendi içerisinde eş zamansız çalışacağı anlamına gelmiyor bu arada. Bunu şöyle anlatabilirim. Örnek olarak asenkron olarak biz müzik çal dedik bilgisayara. Müzik çal diye kocaman bir kod bloğumuz var. Sırasıyla trompet, işte keman, işte davul mavul çaldırıyoruz. Şimdi müziğin müzik olunması için bu kod bloklarının sıralı bir biçimde çalışması gerekiyor değil mi?
Peki ben müzik çal metodunu asenkron yap dersem çalar mı yine müzik? Evet çalar. Eskiden de böyleydi. Hala böyle. Şu an onlar asenkron olarak çalışıyor. Bu yüzden bir illüzyon olduğunu söylüyorum bunun. Hatta şey olduğunu görmüşsünüzdür. Bilgisayar donduğunda, yani işlemci artık işlem yapamaz hale geldiğinde, bir şeye tıkandığında müzik çalmaz, böyle durur diye bir ses çıkar, hatırlarsınız. Bu aslında kendi içerisinde işlemleri asenkron olarak gerçekleştirdiği için o kod bloğunda tıkandı, müzik çal metoduna geri dönemedi demektir. Müzik çal metodu kendi içerisinde ise senkron çalışmaktadır. Yani o satır satır kodlarım var. O kodlar satır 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 çalıştırılıyor ama belirli bir noktasında duruluyor. Bir dördüncü satırda duruluyor. Diğer işlemlere devam ediliyor. Sonra tekrar müzik çal metoduna dönülüp kaldığı yerden dördüncü satırdan devam ediyor. 5, 6, 7 duruyor. Diğer işlemleri yapıyor. Sonra tekrar müzik çala geri dönüyor. 7, 8, 9, 10 şeklinde devam ediliyor. Ama müzik çal metodunun kendi içerisindeki bloklar her zaman sıralı yapılır. Hani onun içerisinde 8. bloğu gidip 5. blokta yer değiştirmem. O zaman müzik çok saçma sapan bir hale alacak ve amacım o değil. Amacımın dışına çıkmış olacağım. Benim müzik çal metodum senkron çalışacak. Ama müzik çalma işlemim asenkron olarak gerçekleştirilecek. Bu çok ciddi kafa karıştırır bu arada. Bunun ileride daha çok değineceğiz. Bununla ilgili daha bayağı bir üzerine duracağız. Ama genel kültür olarak şu an aklınızda dursun. Siz şu an senkron programlamaya odaklanın. Senkron programlama bizim için şu an en önemlisi. Asenkron daha ileride detaylı olarak bakacağız. Hatta bayağı ileride bakacağız buna bu arada. Şu an değil yani. 6. Aşağıdakilerden hangisi düşük seviye programlama dillerine örnektir? Yukarıda bir tablo var. Buna bakabilirsiniz. Bu seçenekler içerisinde assembly doğrudan göz kırpıyor zaten. 6'ya C diyorum. Bakın ben yanlış yapacak mıyım ya? Yani ben hazırladım testi de belki unuttum. Orta seviye programlama dillerinin bir avantajı nedir? Donanımla doğrudan etkileşim sağlar. Evet. Yüksek soyutlama seviyene sahiptir. Yani yüksek seviye dilleri kadar değil. Program performans açısından yavaştır. Hayır. Onlar yüksek seviye dillerde. Sadece yüksek seviyede soyutlama sağlar. Hayır. Bunu da A şıkkı diyorum. 7 A şıkkı. 8. Yüksek seviye programlama dilleri ne avantaj sağlar? İnsan tarafından anlaşılması kolaydır. Doğru. Donanımla doğrudan etkileşim sağlar. Hayır. Makine diline çok yakındır. Hayır. Performans açısından en hızlıdır. Hayır. Burada 8. sorunun cevabı doğrudan kendini belli ediyor zaten. A şıkkı. 9. C# dilinde bloklar nasıl tanımlanır? Parantez ile? Hayır. Noktalı virgül ile? Hayır. Süslü parantez ile? Evet. Bu doğrudan bunu şey yapabilirim. Dediğim gibi scope deniliyor buna bazen İngilizcesi. Ben süslü parantez diyorum. Genel olarak da süslü parantez diyeceğim. İki nokta üst üste ile o benim satırımı belirliyor. Bloğumu değil. Benim satırım. Satırlarım noktalı virgüle belirleniyor. Tamam.
10. Satır sonlandırıcı hangi sembolle belirlenir? Hemen bir önce söyledim. Noktalı virgülle. Yani B şıkkı. Buradan 10. soru B dedim. Hemen 11'e geçiyorum. Bir kod satırının sonunda noktalı virgül olmadan yazılırsa ne olur? Hata olacak. Program çalışmaya devam eder. Hayır. Program hata verir. Evet. Kodlar doğru çalışır. Hayır. Sadece uyarı verir. Hayır. Program hata verir. Buradan 11 B diyorum. 12. Senkron programlamanın temel özelliği nedir? İşlemler aynı anda yapılır. Hayır. İşlemler sırayla yapılır. Evet. İşlemcinin hızına göre çalışır. Hayır. İşlemler duruma göre yapılır. Hayır. B şıkkı. 13. Console.writeLine metodu ne yapar? Bunu çok kullandığımız için sordum bu arada. Mesajı bir dosyaya yazar. Hayır. Mesajı ekrana yazdırır. Evet. Programı durdurur. Hayır. Kullanıcıdan girdi alır. Hayır. Burada mesajı ekrana yazdırır. Bizim cevabımız olacak. Yani 13. soru B şıkkı dedim. 14'e geçtim. Bir programdaki işlemlerin çalışma sırasını değiştirmek hangi programlama türüyle mümkündür? Az önce bahsettik. Asenkron. Asenkron programlama ile mümkündür. 14 diyorum. B şıkkı. Bayağı da B şıkkı yapmışım burada ya. 15. C# dilinde bloklar arasındaki işlemler nasıl yürütülür? Senkron işte. Satır satır her zaman. Aynı anda sıralı olarak B şıkkı. C rastgele, D donanımın hızına bağlı olarak. Hayır, B şıkkı. Burada cevabımız B şıkkı. 15 B şıkkı. Benden sınav hazırlayan olmazmış. Kaç tane B şıkkı oldu arda arda. 16. IDE'lerin entegre geliştirme ortamı yani. Temel avantajı nedir? Kodu hızlı çalıştırması? Hayır. Yazım hatalarını önlemesi? Evet. Kodun hızını arttırması? Hayır. Donanımla doğrudan etkileşim sağlaması? Hayır. Hatırlarsanız şey demiştim. Noktalı virgülü unuttuğumuzda error list içerisinde pat diye hatamızı görebiliyorduk. Bunu bize kolaylık olarak sağlayan şey IDE. Zaten bu dokümanda da yanlış hatırlamıyorsam buna biraz değindim. IDE bu yüzden çok önemlidir. Yazım hatalarını önlemesi. IDE'nin zaten başka bir dünya avantajı var. Ama şu an bizim seviyemizde en uygun, yani bizim için en uygun şu an avantajı yazım hatalarını önlemesi olduğu için bizim için en iyi avantaj bu olduğu için cevabımız B şıkkı. 16 B. Ama bunu her şeyde B demişiz ya. 17. Senkron programlamanın işlemleri hangi sıraya göre gerçekleştirdiği söylenir? Zaman sırasına göre? Hayır. Kodların yazıldığı sıraya göre? Evet. İşlemcinin kararına göre? Hayır. Rastgele bir sıraya göre? Hayır. 17 B şıkkı. Herhalde bundan sonra hepsini B şıkkı yaptım ben. Hiç hatırlamıyorum. Aşağıdakilerden hangisi yüksek seviye programlama dili değildir? A yine B şıkkı yapmışım. <laughs> Assembly. Zaten bunu tablodan bakarsınız. 18 diyorum. B diyorum.
Aşağıdakilerden hangisi makine diline en yakın programlama dilidir? Ah, sonunda farklı bir cevap. Burada da assembly yine en yakın assembly'dir. Burada C şıkkı. 19 C diyorum. 20. C Sharp'ta blokları hangi işaretle belirtir? Blokları biz süslü paranteziyle belirtiyoruz. Süslü parantez yani B şıkkı. 20 B diyorum. Ya B olmasa şaşacağım. Cevap anahtarı. 1 B demişim. Doğru. 2 C 3 A 4 B. Doğru. 5C 6C 7A 8 A 9C. Doğru doğru. 10 B B B. Ya zaten burası komple B gidiyor. <laughs> Neymiş? 19 C'ymiş. Geri kalan B'ymiş. Ben niye bu kadar yaptım bunu? Hiç hatırlamıyorum açıkçası. Demek ki testimi tamamen 100 puanla tamamlamış oldum şu an. Veya sizi şüpheye düşürüp yanlış cevap vermenize mi sağladım artık bilmiyorum. <laughs> Neyse, bu derslik bu kadar. Beni dinlediğiniz için, benimle beraber çalıştığınız için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi en büyük motivasyon kaynağım. Bir sorununuz varsa, eğer bir yerde hata yaptıysanız ve işin içinden çıkamıyorsanız yorumlarda arkadaşlarınızla iletişime geçin. Belki ileride, gerçi şu an Discord kapalı mı ne ya? Bir yer buluruz, bir şey buluruz. Birbirimize iletişim kurabileceğimiz bir kanal oluştururuz. Hani birbirimize iletişim halinde olmamız önemli. Dünya ile iletişim halinde olmamız önemli. Stack Overflow'da bol bol gezin. ChatGPT, Gemini veya Copilot gibi yapay zekaları da kullanın hatalara karşılaşırsanız. Ama en önemlisi birbirlerinizle konuşun. Çünkü network'te edinmiş olacaksınız. Genel iş dünyası için, yazılım için de böyle en önemli şey network'tür. Tekrardan teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.